Faiz ne kadar?
Merkez Bankası'nın faizi aylardır değişmiyor. Aylardır %50'de. İşte dün açıkladı kararını, yine %50'de sabit bıraktı. Ama bir de bizim elde ettiğimiz faiz var. Mevduat faizi. O aylardır dalgalanıyor. Burada görüyorsunuz %42 ile %54 arasında gidiyor geliyor. Burada kırmızı çizgi para piyasası fonlarının yıllık getirisi. Deutsche Bank hazırlamıştı tabloyu. Bugün onun raporundan aldım. Merkez Bankası'na dair faiz tahminini de birazdan aktaracağım. Ve işte gördüğünüz gibi para piyasası fonlarının yıllık getirisi geçen hafta %53 civarındaydı. Şimdi bu hafta tekrar %50'ye inmiş durumda. Bankalardaki mevduat faizlerinde de bir miktar düşüşler var. Çünkü mavi çizgide burada gecelik faiz, repo, ters repo faizi, o da bu hafta %47'ye kadar indi. O inince işte para piyasası fonlarının getirileri de mevduat faizleri de bir miktar düşüş gösterdi. Burada gördüğünüz gibi bu hafta gecelik faiz hep %47 civarındaydı. Niye böyle oldu? Niye gecelik faiz düştü? Çünkü Türkiye şimdi yine bir miktar sıcak para girişi var. Merkez Bankası onu alıyor, rezervlerine koyuyor ama alırken piyasaya TL veriyor ve böylece piyasada bir TL fazlası tekrar ortaya çıktı. Bu da işte faizin bir miktar düşmesine neden oldu. Mevduat faizlerine gelecek olursak Şener Şen'in sorusu. Şener Şen zamanında tabii ki para piyasası fonları yoktu biliyorsunuz. O film çekildiğinde, Banker Bilo filmi çekildiğinde 70'li yıllarda sadece mevduat faizi vardı. Üstelik onu da devlet belirliyordu. O zamanlar bankalar kendileri faizi belirleyemezdi. Devlet belirlerdi. O faizi bankalar verirlerdi. Bugün bankalara sorduk ne kadar faiz var ama bunu aktarmadan önce bir uyarı yapmak istiyorum. Zaman zaman beni eleştiriyorsunuz. Benim bankamda böyle bir faiz yok diye. Bir kere elbette mevduatın tutarına göre çok değişiyor. Mesela bugün bir büyük özel bankada, Türkiye'nin en büyük özel bankalarından birinde 1 milyon liranın üzerine biz sorduğumuzda %48 faiz vardı. Ama 5 milyon liranın üzerine aynı banka %49 faiz veriyordu. Ve fakat 100 bin ila 300 bin lira arasına ise sadece %44 faiz veriyordu. Yani yüksek tutarla düşük tutar arasında faiz tam 5 puan bu bankada en büyük özel bankalardan birinde oynuyordu. O yüzden faiz gerçekten çok farklılaşabiliyor müşterisine göre. Ama bugün Halkbank'ta biz %51 faiz bulduk. Yapı Kredi Bankası'nda %48'di ama bireysel fon olursa %49,5 diye de eklediler. Ziraat Bankası'nda, Türkiye'nin en büyük bankasında bugün %50 faiz vardı. TEB'de ise bugün yine %48 faiz önerildi. Merkez Bankası kendi politika faizini sabit bıraktı ama o faizini indirmeye başlayacak. Ama er ama geç, ama bu sene ama gelecek senenin başında ve o indirmeye başladığında tabii ki mevduat faizleri de para piyasası fonlarının getirileri de düşmeye başlayacak. O yüzden Merkez Bankası'nın indirime ne zaman başlayacağı son derece kritik. Biraz önce gördüğümüz o tabloyu hazırlayan Deutsche Bank, Merkez Bankası'nın dünkü kararı sonrasında bir rapor yayınladı. Bugün Ve diyor ki onların, yani bizim diyor, bizim baz senaryomuz Kasım'da Merkez Bankası'nın indirimlere başlayacağı biçiminde önce bir 250 baz puanlık indirim yapacak Deutsche Bank'a göre Türkiye Cumhuriyet Merkez Bankası. Ardından Aralık'ta bir 250 baz puan daha indirimle yola devam edecek. 2025'te de yeni indirimler Deutsche Bank'a göre yapacak. Ama baz senaryo ve dünkü karar biraz şahin bir karardı biliyorsunuz ve diyor ki dünkü karar sonrasında faiz indirimlerinin ertelenme olasılığı da pekala artmış durumda. Bu arada bugün Goldman Sachs'ta, Amerikan Bankası bu da. Onun da baz senaryosu Türkiye Cumhuriyet Merkez Bankası'nın indirimlere Kasım'da başlayacağı biçiminde. Evet, para piyasası fonlarında aylık %4.4 civarına getiriler var. Peki en iyi aylık getiri hangi fonlarda? Son bir ayda en iyi getirileri sağlayan yatırım fonları bunlar serbest fonlar. Ziraat Portföy'ün ikinci serbest fonunda bir ayda %30.60 ve aynı portföy şirketinin birinci serbest TL fonunda %30 yine 60 civarında birbirine çok yakın getiriler var, aylık getiriler var. Üçüncü İstanbul Portföy'ün ikinci hisse senedi ama bu da serbest fon. Onda da %20'den fazla aylık getiri olduğunu görüyoruz. Serbest fonlara girmek için nitelikli yatırımcı olmak gerekiyor. Nitelikli yatırımcı olmak için de bankada 1 milyon lira ve üzeri paranızın olması gerekiyor. Fakat bankadan bankaya da değişiyor nitelikli yatırımcı şartları. Bankanıza lütfen sorunuz. Dövizde de bakalım bu arada dolar haftayı nasıl bitiriyor? Bugün yine bir miktar yükseliş var dolarda. 34.10'un üzerine çıktı bankalar arası piyasada. Kapalı çarşıda ise biraz daha aşağıda 34 civarından hem alıp hem de satabiliyorduk. Euro da bu arada 38 liraya kapalı çarşıda geldi. Altın, ons altın rekor üzerine rekor kırıyor. Bugün 2600 doların üzerine çıktı. Fed'in 50 baz puanlık indirimi sonrasında. Üstelik şimdi piyasa yılın geri kalanında Fed'in öngördüğünden daha fazla indirim bekliyor. Bank of America açıkladı. Son iki toplantısında toplamda 75 baz puanlık bir indirim bekliyor. Fed ise biliyorsunuz bu yıl ben 50 baz puan daha indirim yapacağım dedi. Yani piyasa şu anda çok iyimser ve bu iyimserlik de işte ons altını zirveye taşıyor. Bugün 2619 doları gördü. Şu anda 2615 dolarda. Ve o yükselince, biraz da dolar yükselince TL karşısında bugün kapalı çarşıda fiziki gram altın 3000 liraya yaklaştı. Bizim alış fiyatımız 2938 lira ve 2905 liradan gram altını bugün satabiliyorduk. Ve gümüş de bu arada yükselişini sürdürüyor. 31.40 dolarda ons gümüş ve altın gümüş oranında da bir miktar düşüş var. Yani gümüş altınla arasını yavaş yavaş kapatmaya çalışıyor. İngiliz sterlini bu yıl dolar karşısında en çok yükselen büyük para birimi. Burada görüyorsunuz en çok dolar karşısında sene başından bugüne değer kazanan paralar. En tepede Kenya şilini var. İkinci sırada Malezya ringiti. Bunların sebeplerini bilmiyorum. Bakmadım açıkçası. Bilen izleyiciler varsa videonun altında belirtirlerse Kenya parası neden bu kadar çok değer kazandı? Malezya'da ne oldu? Öğrenmiş oluruz. Ben de size haftaya aktarırım. Biraz da araştırırım elbette. Ama gördüğünüz gibi İngiliz parası da iyi değer kazandı. Yani gerçekten dikkat çekici performansı var ve Fed'in 50 baz puanlık indirimi sonrasında bu arada son 2 yılın en yüksek seviyesine yükseldi dolar karşısında. Ve TL karşısında da burada görüyorsunuz euro ve dolardan çok daha fazla getiri sağladı. Sene başından bugüne sterlin TL karşısında %20.63 yükseldi. Oysa euronun yükseliş oranı %17.26, doların ise sadece %15.02. Yani sterlinde kalanlar en doğru işi yapmış oldular. Ama acaba sterlin daha fazla yükselir mi? Yatırım kuruluşları diyor ki hayır, bu muhtemelen görüp görebileceği en yüksek seviye. Çünkü İngiltere ekonomisinde de problemler var. Şimdi niye sterlin son 2 yılın zirvesine çıktı? Çünkü dün İngiltere Merkez Bankası'nın faiz kararı vardı, sabit bıraktı o. Oysa Fed 50 baz puanlık bir indirim yaptı. Ama şimdi İngiltere ekonomisindeki sıkıntılar sebebiyle büyüme çok yavaşladı ve sosyal bir kargaşa da var biliyorsunuz. Geçtiğimiz haftalarda mülteci karşıtı olaylar oldu. Polisle çatıştı birçok kentte göstericiler. Ve şimdi İngiltere Merkez Bankası'nın da el mecbur faiz indirimlerine başlayacağı ve bunun da sterlini dolar karşısında zayıflatacağını birçok yatırım kuruluşu öngörüyor. Mesela HSBC bugün o görüşteydi. Şu anda sterlin dolar paritesi bugün 1.33'ü gördü ama burada kalıcı olamayacağı düşüncesinde HSBC, üstelik HSBC bir İngiliz bankası. Amerikan borsaları Fed'in kararı sonrasında yükselmişlerdi. Bugün bir miktar geri çekilmeler görüyorum. Şu anda orada sabah saatleri ama şimdi Fed'in faiz indirim döngülerinde tarihe baktığımızda New York borsası da Nasdaq'ta ciddi yükselişler kaydetmiş. Bunun bir oranı da var. 1970 yılından bugüne baktığımızda S&P 500 endeksi, yani New York borsasının endeksi Fed'in faiz indirimlerine başladığı yıl bir yılda ortalama %18 getiri elde etmiş. Yani tarih eğer tekerrür edecekse, şimdi Fed yeni başladı, indirimlere devam edecek gibi görünüyor. S&P'de, yani Amerikan borsalarında iyi bir potansiyel var. Fakat diğer yandan da şimdi beklentiyle, yani Fed'in indirimlere başlayacağı beklentisiyle zaten sene başından bugüne çok ciddi bir yükseliş gördük Amerikan borsalarında. S&P mesela %20 civarında primli yılbaşından bugüne bu beklentiyle. Yani bu beklentiyi zaten satın aldı ve bu yükseliş de bu arada rasyolar da biraz pahalı hale geldi. Mesela S&P'nin şu anda fiyat kazanç oranı FK'sı 21'de. Bu gelecek bir yılda elde edilecek kazançlar baz alınarak hesaplanan FK 21. Ama tarihsel ortalaması S&P'nin FK'da 15.7. Bir kere burada biraz pahalı. Keza bu arada piyasa değeri, defter değeri, onun da tarihsel ortalaması 2.6 ama şu anda 5 katı piyasa değeri defter değerinin S&P tarafında. Ama tarihin de genellikle tekerrür etmek gibi bir huyu vardır. Onu da hatırdan çıkarmamak lazım. Bu arada Amerikan borsalarında hatırlatmakta fayda var. Bu kanalın sponsorlarından Midas'taki bir yerli aracı kurum yatırım hesabınızda yatırım yapmanız mümkün. 1,5 dolarlık işlem maliyetiyle Amerika'da hisse alabilir ya da satabilirsiniz. Midas Türkiye'de SPK'nın denetiminde. Amerika'da işbirliği yaptığı kurumlar orada ilgili mercilerin denetiminde. Midas'ta yatırım hesabı açmak için kullanabileceğiniz platformun linkini videonun altında açıklama bölümünde bulabilirsiniz. Yatırım hesabı açmasanız dahi temiz bir arayüzü var. Amerikan borsalarını ve bu arada Borsa İstanbul'u izlemek için de kullanabilirsiniz. Ve Bitcoin'de bugün Bütün dünyada risk iştahı artarken Bitcoin geri kalır mı? En riskli varlık. Bu hafta %10 civarında yükseliş var Bitcoin'de ve bugün bir ara sabah saatlerinde Asya piyasasında 64 bin doları geçti. Şu an bir miktar kar realizasyonuyla geriledi. Ama Amerikan borsaları yükselirken eğer yükselecekse Bitcoin'de elbette çarpı 2 belki çarpı 3 önümüzdeki dönemde yükselecek. Borsada bugün dünkü coşkudan eser yoktu. Haftayı yine düşüşle kapattık. Sabah aslında artı başlamıştık. 10.000'de üzerinde görmüştü borsa. %0.11 yükselişle başladı 9986'dan. Kısa süre sonra 10.000 üzerine çıktı. 10.008'i gördü. Ama bu en yüksek seviye oldu ve en düşük de 9887'yi gördü. Kapanış 9900 eksi gün sonunda %0.76. Bankalar %0.38 eksi, sanayi %0.22 eksi. İşlem hacmi ise 117 milyar lira. Bugün bütün gün aslında 9900 ile 10.000 arasında git gel hareketi yaptı. Hisse bazlı hareketler vardı. Endekslerin çoğu eksi oldu. Evet, Fed'in indirimi önemli. Bizim için de önemli. İşte bizi ateşlemişti ama şimdi kısa sürede o yüzden bize borsaya para gelmeyecek. Bizim Merkez Bankamız da yüksek faize devam dedi. Borsanın rakibi faiz. Yani bunlar kötü. Şimdi Eylül enflasyonu kritik. Eğer bu ayın enflasyonu biraz düşük gelirse Merkez Bankası'nın faiz indirimleri biraz yaklaşacağı için borsayı ateşleyebilir ama bu ay kötü gidecek gibi görünüyor. Bugün Türkiye'nin risk primi 251'e kadar indi. Bu ve bu arada BDDK'nın bankalarla ilgili bir kararı bankalara yaradı. BDDK yani Bankacılık Düzenleme ve Denetleme Kurumu bankaların sermaye yeterliliği hesaplamasında bireysel kredilere ve konut kredilerine uygulanan ilave risk ağırlıklarını kaldırdı. Önemli bir karar. Önümüzdeki günlerde bunu tartışacağız. Yani burada Merkez Bankası'nın buna dahili var mı, onayı var mı? Niye böyle bir karar alındı? Çünkü biraz hani parasal gevşeme işareti veren bir karar bir miktar bankalara yaradı. Bir de tabii bugün dış borsalarda kötüydü. O da yine bizi olumsuz etkiledi. Bugün endeksi düşüren ana kağıtlar BİM. Bugün %6,5 eksi oldu BİM. Migros o da %3 eksi oldu. Tüpraş, Enka, Alarko, Tofaş ve Ford borsayı aşağıya çektiler. Pozitif ayrışanlar Ereğli, İşçe, Sasa, Hektaş tavan oldu. Bir haber falan yok Hektaş'ta, sermaye arttırma süreci devam ediyor. Garanti, Emlak, Kardemir, Sabancı, Şişe, Astor, Halkbank, Vakıfbank. Bu kamu bankaları biraz geri kalmışlardı. Artı olan az sayıdaki sektör GYO'lar, Demir Çelik ve İş Bankası iştirakleri endeksler. Negatif ayrışmada önde giden endeksler ticaret, spor, inşaat, aracı kurumlar, bilişim. Bugün en çok alan ve satanlara baktığımızda dengeli bir görünüm vardı. En çok alan Ak Yatırım, Batı Söke, Koza Anadolu, Enerya, Link aldı bugün. Ve onun karşısında Info Yatırım, Akbank, Batı Söke, THY, CVK Maden ve Batı Çim sattı. Ve QNB Finans Yatırım ise Koza Anadolu, Batı Söke, Enerya ve Anadolu Hayat bugün sattı. Pazartesi için baktığımızda destek 9800'de, direnç 10.000'de.
Ve 10.020 civarında dün belirtmiştim. 50 ve 100 günlük ortalamalar geçiyor. Onu geçmesi önemli. Bugün işte 10.000 altında bitirdi yine haftayı. Ve onların da üzerinde bu arada 10.150'de borsanın ana direnci bulunuyor. Para girişi olan hisseler Garanti, Kardemir, Cem Zeytin, Turkcell, Batı Söke, Ereğli, İşçe, Koç, Telekom, Pegasus. Para çıkışı olanlar Akbank, Tüpraş, Yapı Kredi, CVK Maden, Bimaş, Yiğit Akü, Gübre, Enka İnşaat, Tofaş Oto ve Özata Denizcilik. Hepinize iyi bir hafta sonu diliyorum. Pazartesi günü İstanbul dışında olacağım. O yüzden pazartesi video yayınlayamayacağım. Salı günü devam edeceğim ama pazar günü son dönemde Türkiye'den çıkan az sayıdaki küresel markalardan birinin hikayesini anlatacağım hafta sonu hikayelerinde. Salı günü ya da pazar günü yeniden görüşmek üzere. Hepinize iyi bir hafta sonu, iyi bir tatil diliyorum.